Galatasaray haberlerinin yer aldığı manşetleri size aktardık. Şimdi bir Skype bağlantımız olacak. Savaş Çorlu bizlerle birlikte. Galatasaray'la başlamışken kendisiyle bir bağlantıda yapmış olalım. Son gelişmeleri almak adına hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın. İyi pazarlar, nasılsınız bugün?
Hoş bulduk. Günaydın, iyi pazarlar sevgili Demet. İyiyim, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hemen Galatasaray'ın gündemiyle başlayalım. Şimdi salı günü çok önemli bir karşılaşma var. Ligin belki de şampiyonluğun belirleneceği hafta bu. Sizin bu karşılaşmadan, bu haftadan beklentileriniz nedir Galatasaray adına?
Şimdi dün Dortmund maçını izledikten sonra tabii ki insanların aklında birazcık böyle acaba bir terslik olur mu?
<laughs>
İşte beklentinin dışına çıkar mı gibi tabii bir küçük kuşku var ama futbolcular Florya'daki havaya baktığımız zaman hiç böyle değil. Tamamen konsantre olmuş vaziyette maça. Yani Ankaragücü maçından beraberlikle ve değil galibiyetle ayrılarak Ankara'dan İstanbul'a turla, yani şampiyonlukla dönmeyi planlıyorlar. Futbolcu, teknik heyet, çalışanlar, yönetim buna gerçekten inanmış vaziyette. Şöyle bir geçmişe doğru baktığımız zaman da son 20-25 yıldır da Galatasaray'ın böyle bu tip finallerde şampiyonluğu vermediğini görüyoruz. Tabii maç sahada oynanıp kazanılıyor. Ama dediğim gibi futbolcular da teknik heyette tekrar söylüyorum moral, motivasyon en üst seviyede. Salı günü Ankara'dan şampiyon olarak döneceklerine çok fazlasıyla inanıyorlar. Tabii bu konsantrasyonu bozmamak gerekiyor. Florya'da futbolcu yakınları, işte tesise giriş çıkışlar yasaklandı. Pazartesi akşamına kadar tam konsantrasyon. Salı günü Ankara'da tüm planlar şampiyon olarak İstanbul'a dönmek.
Peki biz az önce haberlerimizde de bahsettik. Gazete manşetlerinde de gördüm. Şimdi şampiyonluk gelmesi halinde takımdaki 20 oyuncu ilk kez bir lig şampiyonluğu yaşayacak. Çok önemli isimler de var tabii bu 20 oyuncu içerisinde. Sizin bu konuyla ilgili yorumunuz ne olur? Birçok oyuncu için çok özel bir an olacak.
Kesinlikle doğru. Geçmiş yıllardaki yaşanan şampiyonluklarda da böyleydi. Ben bunu yaklaşık bir buçuk ay önce Fotomaç Gazetesi'nde haber yaptığım zaman haber yaparken bile çok şaşırmıştım. Çok önemli yıldızlar var şampiyonluk ilk yaşayacak baktığımız zaman. Bunların başında Mertens de geliyor. Tabii ki tecrübeli isimler de var. Yani takım içinde en çok şampiyonluk yaşayan Muslera var.
Evet.
O bile takım içinde o şampiyonluk yaşamayan oyuncuların motivasyonunda motive etmekte, o tecrübeleri yansıtmakta önemli. Ama bu kadar çok ismin şampiyonluk yaşayacak olması gerçekten önemli. 30 futbolcu desen yarısından fazlası. İşte o yüzden çok fazla isteniyor bu şampiyonluk. Çok fazla arzulanıyor. Konsantrasyon açısından da bu kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Statta şampiyonluk kutlamaları bekleniyordu. Maçtan sonra stadın dışına bir platform oluşturulmuştu. O konuda da Zannediyorum dün valiliğin tam olarak izin vermediği ve dönüşte böyle bir şampiyonluğun kutlanıp kutlanmayacağı henüz belli değil. Her şey hazır. Yani futbolcular da bu konuda hazır. Teknik heyet de hazır. Taraftar hazır. O Ankara'daki statta 1000 kişilik yere belki de 1000'in çok üzerinde kişi yer alacak tribünlerde. Onun dışında Ankara'daki Galatasaraylı derneklerin kutlama hazırlığı var.
Evet.
Yani bu heyecana, bu coşkuya ortak olmak isteyen herkes şu anda hazırlıklarını yapıyor. Yani yarından itibaren herhalde çok daha farklı bir heyecan olacaktır. Sonra da transferleri düşünecektir Galatasaray bu şampiyonluk gelmesi halinde.
Peki şimdi şampiyonluğa belki de çok kısa bir süre kaldı ama henüz şampiyon olmadı Galatasaray. Ama sarı kırmızılı cephede transfer hareketliliği erkenden başladı aslında. Özellikle yıldız isimler çok fazla konuşuldu. Şimdi geçtiğimiz hafta Erden Timur'un İngiltere'ye gidip gelmesi, önemli oyuncular için menajerlerle görüşmesi konuşuldu. Bu görüşmelerden nasıl haberler geldi? Sizin son bilgileriniz nelerdir? Bunları dinlemek isteriz.
Sevgili Demet, bu transfer olayı o kadar enteresandır ki ne bir günde yapabiliyorsunuz ne bir ayda yapabiliyorsunuz. Bazen 10 görüşme olabiliyor, bazen 20 görüşme olabiliyor.
Evet, doğru.
Dolayısıyla şu anda bakıyorum Sacha Boey, Nelsson, Kerem, yurt dışından gelecek olan az önce haberlerde izlediniz Di Maria. Ya bunlar böyle bir iki günde olacak işler değil. Şöyle Icardi transferini hazırlayalım. Son güne kadar aşağı yukarı 2 ay aşkın bir transfer görüşmesi olmuştu. Falcao keza aynı şekilde. Yıldız futbolcuları transfer etmek öyle çok kolay bir şey değil. Menajeri, eşi, ailesi, kulübü. Şu anda tabii ki Di Maria boşta olacağı için daha kolay gibi gözükebilir ama bu transferler hakikaten hiç kolay olmuyor. Şu anda da gelinen noktada baktığımız zaman Kerem için Arsenal ismi geçiyor. Fransa'dan başka kulüpler geçiyor. Birçok isim için var. Sacha Boey için keza aynı şekilde. Nelsson için baktığımız zaman 25 milyon euroyu Galatasaray'ın beğenmediği ya da işte 25 milyon euro serbest kalır maddesinden ötürü bu rakamın çok üzerinde satmayı planladığı konuşuluyor. Bence bunlar için Galatasaraylılar biraz daha beklemesi lazım. Gelecek ve gidecek oyuncular mutlaka çok olacaktır. Ama şu anda salı şampiyonluğa kilitlenmiş vaziyette ve yine de kısa vadede bir transfer açıkçası beklemiyorum. Görüşmeler mutlaka olacaktır. Şampiyonluk sonrasında bu görüşmeler devam edecektir yani.
Peki son olarak bir de Mertens'i sormuş olayım. Şimdi takımda kalacağını Türkiye Futbol Federasyonu'na bildirdi Galatasaray. Sezon başından beri Galatasaray'ın orta alanı ve ileri uçtaki oyuncularının uyumundan çok fazla bahsettik. Evet tabii Şampiyonlar Ligi kadrosu içinde bu oyuncuların kalmasını neredeyse tüm taraftarlar çok istiyor. Mertens'in haberinin ardından siz neler söylersiniz?
Mertens'in otomatik bir opsiyonu vardı. Maç sayısını doldurduğu için otomatik olarak o sözleşme uzadı.
Evet.
Kalması tabii ki mutlulukla karşılandı. Yaşı da ilerlemiş olsa da bu şampiyonlukta en çok pay sahibi olan 3 oyuncudan bir tanesidir Mertens. Şu andaki bu sözleşmenin uzaması bence birçok Galatasaray taraftarını mutlu etti. Her ne kadar 4 baş maçtır performansı tartışmış olsa da çok fazla maç oynadı. Yaşı da buna Düşündüğümüz zaman yerine oynayacak oyuncuların Mertens'in yerini doldurmak çok kolay olmuyor tabii ki. Mertens'in olmadığı maçlarda baktığımız zaman Barış vardı, Zaniolo vardı. Çok fazla üstüne maç oynadı. Önümüzdeki sezonda ben Mertens'in Galatasaray'ın Avrupa'ya gitmesi halinde Şampiyonlar Ligi önemesinde olur, Şampiyonlar Ligi olur. Takıma katkı sağlayacağına çok net bir şekilde inanıyorum. Yani çok profesyonel bir oyuncu. Her an size maç kazandırabilecek bir oyuncu. O sözleşme otomatik uzadı. Uzamamış olsaydı bile Galatasaray yönetimi zaten onu sözleşmesini uzatacaktı. Bunu Okan Hoca da dile getirmiş sevgili Demet.
Peki, çok teşekkür ederim aktardıklarınız için. İyi günler diliyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları.